Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda A K P'nin kaderinin artık Aralık ayına geldiğimizde çok büyük bir ihtimalle şekilleneceğini anlatacağız size. Ve buna ilişkin siyasi ve ekonomik gerekçelerimizi sunacağız. Bu gerekçeler yeni gerekçeler. Ee, ekonomi alanında, siyaset alanında hakikaten oluşumlar var. İşte bu oluşumlar acaba A K P'nin olası oy oranlarını yüzde yirminin yirmi beşin altına çeker mi? Ya da bir kesimin dediği gibi işte Ayasofya'ydı, müjdeydi, bu gibi haberlerle acaba A K P geçmişteki oy oranına kavuşabilecek mi? Bunun detaylı bir şekilde nesnel bir e, bakış açısıyla analizini yapacağız. Ancak konuya girmeden önce sizlere benim çok önemli bir duyurum var kıymetli arkadaşlarım. Ve bu duyuru hepimizi, Anadolu'da yaşayan bütün halkları, insanları ilgilendiriyor. İster Kürt olun, ister Türk olun, ister Çerkez, ister Gürcü, ister Arap, hiç fark etmez arkadaşlarım. Hatta bu kategoriyi birazcık daha genişletelim. Siyasi olarak da kategorize edelim. Diyelim ki mesela A K P'lisiniz, mesela C H P'lisiniz, işte İyi Partilisiniz, H D P'lisiniz, hiç fark etmez. Neticede bu duyuru hepiniz için. Gelin bu duyuruya bir kulak verelim.
Değerli arkadaşlarım, bu otuz Ağustos'ta hepimiz Türk, Kürt, Gürcü, Arap fark etmez, hepimiz evinin önüne bu şanlı bayrağı asmalı. Neden? Çünkü otuz Ağustos demek Anadolu halklarının tamamının kendilerini sömürmek isteyen emperyalistlere karşı kazandığı zaferin simgesidir. Bakın, otuz Ağustos'ta sadece emperyalistler yenilmedi. Saray yanlıları, hilafet yanlıları, padişah yanlıları da yenildi. Bunlar ne yazık ki bildiğimiz eski padişahlar değil arkadaşlar. Türk halkına ihanet etmiş unsurlardı ve Sevr Antlaşması'nda bakın, Sevr Antlaşması'nda ne hilafete ne de padişahlık makamına dokunulmamıştı. Neden? Anadolu'nun Yunanlılar, İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar tarafından daha rahat işgal edilmesi için bunlar emperyalistlerle kol kola girmiş unsurlardı. Sevr Antlaşması'nı açın bakın, onlara dokunulmadığını görürsünüz. Bu noktada bu bayrak bizim geleceğimizdir. Yani demokratik, laik bir cumhuriyetin altında hepimizin özgürce, kardeşçe yaşadığı, refah seviyesinin arttığı, enflasyondan, işsizlikten uzak, çocuklarımızın güzel bir geleceğe uzandığının işaretidir. İşte o yüzden bu bayrağı sadece Türk bayrağı değil, bu bayrak hepimizin bayrağıdır arkadaşlar ve lütfen asmaktan çekinmeyelim.
Değerli arkadaşlarım, otuz Ağustos Zafer Bayramı hepinizin kutlu olsun diyorum ve konuya giriyorum. Şimdi biliyorsunuz A K P yönetimi Ayasofya'yı ibadete açtığında biz bunun tamam e, olabilir ama zamanlama açısından sorunlu olduğunu söylemiştik. Ve e, bu gibi e, popülist davranışların A K P'den kaçan oyları geri getirmeyeceğini, problemlerin üstünü örtemeyeceğini, algıyı değiştiremeyeceğini söylemiştik. Ve oylar gelse de bu oyların tekrar e, bir şekilde geri kaçacağını belirtmiştik önceki videolarımızda. Neden? Ayasofya'nın açılması, evet geçmişte de dedim, şimdi de diyorum, tamam iyidir, hoştur ama bu olay yaşadığımız işsizliği, kredi kartlarındaki patlamayı ya da fiyatları roket gibi yukarı çıkmış etin, peynirin, efendime söyleyeyim zeytinin daha da ucuzlamasını sağlayacak mı? Ya da bu yukarı çıkmış fiyatları, bu gerçeği unutturabilir mi arkadaşlar? Ve unutturamadı. Nereden biliyorum arkadaşlar? Bakın, benimkisine inanmıyorsanız dediklerime Metropol Anket Şirketi Başkanı Özer Sancar Bey'in yaptığı bilimsel bir ölçüm var. Yaptığı bir son rapor var. Orada diyor ki Ayasofya'nın ibadete açılmasının seçmenin oy verme davranışına etkisine ilişkin yaptığımız çalışmanın sonucunu açıklıyorum diyor, tweet attı. Ve rapora baktığımızda diyor ki Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinin seçmenin oy verme davranışına an itibariyle etkisi kalmadı. Yani seçmen neye bakıyor değerli arkadaşlarım? İşine bakıyor, seçmen aşına bakıyor. İşiyle ve aşıyla ilgili olarak an itibariyle yaşadığı problemlere iktidardan bir çözüm geliyor mu gelmiyor mu? Açıkçası bunu değerlendiriyor. Dolayısıyla biz defalarca A K P ekonomi yönetimine buradan naçizane uyarılar yapmıştık. Kalıcı çözümlere, reformlara ihtiyaç var demiştik. Peki A K P ekonomi yönetimi bunu anladı mı? Burası önemli. Neden? Aralık ayında A K P'nin başına ne geleceği işte aslında büyük olasılıkla A K P ekonomi yönetiminin sorunları algılamasıyla doğru orantılı. Yani A K P ekonomi yönetimi sorunları doğru algılayıp gerçek çözümler koyarsa Aralık'taki siyasi kaderle, koymazsa Aralık'taki siyasi kader çok farklı olacak arkadaşlar. Bakın bunun bariz bir örneğini vermek istiyorum. Aralık'ta A K P'nin siyasi kaderi ne olacak derken. Yani yeni gelişmeler de var. Tam da Aralık'a denk gelen gelişmeler de var ama onlara geçmeden önce Sayın Bakanımız Berat Albayrak'ın çok karakteristik bir tweetini size okumak istiyorum. Geçtiğimiz gün attı. Aynen şunu söylüyor Sayın Bakanımız. Diyor ki Battık bittik lobisi yine üzülecek. Ekonomik güven endeksi Temmuz'da seksen iki nokta iki iken Ağustos'ta yüzde dört nokta dört oranında artarak seksen beş nokta dokuz oldu. Durmak yok, yola devam. Değerli arkadaşlarım, bakanımızın övündüğü ekonomik güven endeksini ben size TÜİK'ten grafiğini aldım. Bu grafiğin üstünde neticede devletin sitesinden aldık. Gelin ben size o ekonomik güven endeksinin gerçekten bir övünç hikayesi midir değil midir olduğunu anlatayım. Grafikte iki bin on sekiz Brunson şokunu görüyorsunuz ve o noktadan itibaren güven endeksinde bir düşüş var. Ekonomi yedi yirmi bir olan kurla şoka giriyor ve bu şok neticesinde biliyorsunuz dışa bağlı bir ekonomi, yarı mamuller yüksek kurla yurda girip imalata katılınca pahalı bir üretim oluşuyor. Fiyatlar yukarıya çıkıyor ve ekonomi bu pahalı malları satamıyor, satın alamıyor ve bir durgunluk oluşuyor. Şimdi biz bu krizi iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirminin ilk üç ayı zaten yaşıyorduk arkadaşlar. Yani imalat sanayimiz bakın o yatay alanda, e, endeksin yatay gittiği alanda zaten krizdeydi. Güven endeksimiz de yatay bir şekilde devam ediyor. Eğer biz krizden çıkmış olsaydık o yatay mavi çizginin yukarıya doğru döndüğünü görürdük zaten. Çünkü güven endekslerinde hem üreticiler hem tüketiciler bir şekilde bu hesaplamaya katılıyor. Ne oluyor daha sonra? Bir anda Mart ayına geldiğimizde üçüncü ayda küresel sağlık sorunları şokunu yiyoruz ve endeks çakılıyor. Peki şimdi olan nedir? Endeks kurun artması ile oluşan kriz seviyesine ne yazık ki dönemedi bile. Dönmeye çalışıyor. Bakın bir dip, bir çakılma. O çakılmadan sonra yukarıya doğru dönüyoruz. Ama Brunson şokunda yediğimiz o kriz seviyesine dahi dönemedik. Nedir peki bu işin özeti? Yani kriz cehenneminin dibine düşen ekonomi cehennemin orta katlarına dönme çabasında. Ve önemli bir noktada şu, bakın. Kura baktığımızda iki bin on sekiz Ağustos seviyesinden daha da yukarıda bir seviyedeyiz an itibariyle. Peki bu ne demektir? iki bin on sekizde yedi yirmi bir kurla biz yüzde yirmi beş otuz enflasyona çıkmıştık. E peki o zaman önümüzdeki dönemde iki bin on sekiz Ağustos'un üstündeki bir kur seviyesi daha büyük bir enflasyon dalgası yaratmayacak mı? Bakın tam küresel sağlık sorunlarıyla yukarı çıkıyoruz derken kafayı suyun e, yüzeyine çıkardığımızda yeni bir dalga bizim ekonomimize vuracak. Değerli arkadaşlarım, grafikle ilgili son ekleyeceğim bir nokta da şu. E, TÜİK bu grafikleri yorumlarken raporun en altında bir açıklama yazar. Der ki, Yüzün altındaki değerler ekonomiye olan güvenin azlığını ve gelecekle ilgili beklentilerin olumsuzluğunu ortaya koyar. Yüzün üstündeyse eğer ekonomiye ilişkin beklentiler e, iyidir ya da geleceğe ilişkin e, beklentiler iyileşmiştir denilir. Dolayısıyla eğer biz e, ekonomi düzeldi, uçuyoruz, kaçıyoruz, durmak yok, yola devam diyeceksek bu rakamın yüz ve üstündeki bir değere ulaşması gerekiyor. Bakın grafiği anlatırken sona doğru bir enflasyon riskinden bahsetmiştim. Bunu boşuna anlatmıyorum çünkü dönüp bu Aralık ayında seçmen davranışı üzerinde gerçekten çok büyük etkilerde e, bulunacak. Neden? E, Merkez Bankamızın e, bir açıkladığı rapor var. Reel kesim güven endeksini açıkladı ve reel kesim güven endeksi de yukarıya doğru çıktı. Ama raporun içinde çok önemli bir detay var. Benim size arz ettiğim bu enflasyonla ilgili konuyu gerçekten destekliyor. Diyor ki üreticiler önümüzdeki üç ayda fiyatların yukarıya gideceğini, maliyetlerin artacağını bekliyorlar. İşte e, bu noktada kıymetli arkadaşlarım, küresel sağlık sorunlarıyla yukarıya çıkmaya çalışan Türk ekonomisine gelecek enflasyonist dalgayı gösteriyor bu. Gerçekten önemli olacak Aralık ayında. Bu enflasyon etkisini dediğim gibi biz üç ay diyor üreticiler. İşte Eylül ayındayız. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık gibi çok kuvvetli bir şekilde hissedeceğiz. Az önce de dediğim gibi seçmen davranışları üzerinde de büyük etkileri olacak. Tabii ekonomide zorluklar enflasyon kanadından da gelmiyor sadece. Bakın borçlanmamız da oldukça korkutucu boyutlara geldi. Neden diyeceksiniz? Elimde yine başka bir rapor var. E, ne yazık ki A K P ekonomi yönetimi mevcut iktisadi sistemi değiştirmiyor ve e, reformlar yerine habire e, borçlanmayla eski sistemi umutsuzca yüzdürmeye çalışıyor. Neden diyeceksiniz? Bakıyorum işte rapora. Döviz, döviz cinsi iç borcun toplam iç borca oranı yüzde yirmi bire çıkmış arkadaşlar. iki bin on sekiz sonunda iki yüz kırk yedi milyon dolar olan döviz cinsi iç borcumuz Temmuz'da ne kadar olmuş biliyor musunuz? otuz iki milyar dolar. Yani neredeyse yüzde sıfır nokta üçten sıfır nokta beşten değerli arkadaşlarım yüzde yirmi bire çıkan korkunç bir e, döviz cinsi borçlanmayla karşı karşıyayız. Bakın iki bin bir yılında bu oran kaçtı biliyor musunuz? yüzde otuz beşti. Ve o oran düşürüldü daha sonra derviş politikalarıyla beraber.
Ama şimdi yine o iki bin birdeki kötü seviyeye yaklaşmaya başladık. Peki bu ne demek? Yani dövizle iç borç artarsa ne olur? Kıymetli arkadaşlarım, bu kur yukarıya doğru gidiyor. Bakın e, diyoruz ki işte Aralık ayında özellikle eksilen turizm gelirleri, ondan sonra ihracatta küresel sağlık sorunlarına bağlı azalmalar kuru yukarı doğru çekiyor. İşte böyle olduğu zaman da kur farkını kim ödeyecek? Kur farkını bu videoyu izleyen sizler, mükellefler ve çalışanlar, bordrolu arkadaşlar ödeyecekler. İkinci nokta şu, bakın biz Türk lirasına itibar kazandırmaya çalışıyoruz ama devlet dolarla borçlanırsa Allah aşkına vatandaş Türk lirasına rağbet eder mi? Elbette ki etmez. İşte bu noktada kıymetli arkadaşlarım, Aralık ayına doğru geldiğimizde bir şekilde bu kur farkı, burada kurdan oluşan zararlar mükellefin üstüne, işte çalışanın üstüne zamdı, vergiydi diye bindiği zaman Aralık'taki o seçmen davranışı haliyle A K P'nin aleyhine dönecek. Aralık ayı sadece iktisadi şartların kötü gitmesiyle değil, aynı zamanda önceki videolarımda altını çok şiddetle çizdim. Amerikan seçimleri açısından da önemli. Çünkü Kasım'dan sonra Aralık geliyor ve yeni bir Amerikan yönetimi göreceğiz Aralık ayında. Şimdi burada Biden'ın kazanması demiştim zaten, Türkiye için oldukça sıkıntılı noktalara getirebilecek. Mesela Türkiye öyle kafasına göre gidip Katar'la swap yapamayacak. Uluslararası borçlanmada hani e, direkt nakit akışı kesilmez e, diyorum. E, o noktada çok büyük problemler olmaz ama biraz daha fazla zorlanacak. Biraz daha işler güçleşecek diyorum. Ve e, Biden aynı zamanda bizim dış politikamızda Suriye'de, Doğu Akdeniz'de, Irak'ta Türkiye'ye daha fazla güçlükler çıkartacak. İşte bu güçlükler dönüp ekonomiyle birleşecek ve sıkıntıları büyütecek diyoruz. Bazı arkadaşlarımız diyor ki işte seçimlerden önce demokratlar daima önde olur. İşte Hillary ile Trump'ın seçimlerinde de bu vardı. Daha sonra ne oldu? Trump geldi geçti diyorlar. Ama kıymetli arkadaşlarım şunu unutuyorsunuz. Yani bu anket farkı kapanır diyen arkadaşlarımız, Hillary Clinton'la Donald Trump arasındaki seçimlerde atmosferde böyle çok büyük bir küresel sağlık sorunu yoktu. Yani e, ekonomide çok büyük problemler yoktu, ticaret savaşları yoktu. Dolayısıyla bütün bunlar Amerikan halkını şu an derinden etkilemiş durumda. Yani bu iş çocuk oyuncağı değil, İnsanlar toplu mezarlara gömüldü New York'ta. Haliyle şimdi Trump kazanacak demeniz birazcık fazla Amerika'daki bu iç gerçekleri atlamanız anlamına gelecektir ki kuvvetle muhtemel Biden e, burada ipi göğüsleyecek. Haliyle e, bu da dönüp bizim e, bir şekilde e, siyaset üzerinden ekonomimize bir fatura yaratacak. Diğer bir noktada şu değerli arkadaşlarım, Aralık ayı aynı zamanda hani dış siyasetle bizi vurmayacak.
Aynı zamanda sağlık sorunlarında da tablonun ağırlaştığı bir dönem olacak. Bakın biz normalleşmeyi ne yazık ki bir takım iktisadi baskılardan dolayı çok erken başladık ve e, halkımız da maskeye, mesafeye çok fazla dikkat etmediği için şu an e, daha yaz aylarında e, rakamlar sıkıntılı boyutlara çıktı. Haliyle Aralık ayı geldiğinde soğukla, griple, nezleyle birleşen vaka sayılarının artması burada sağlık sistemimiz üzerinde de çok büyük yükler oluşturacak. İşte bu yüklerde dönüp canı yanan insanların, seçmenlerin bir şekilde faturayı yine iktidar partisine kesmesine kadar gidebilecek. İşte hem ekonomide, hem dış siyasette, hem sağlıkta bütün bu problemleri üst üste koyduğumuz zaman Aralık ayında gerçekten A K P'nin siyasi kaderinin seçmen gözünde değişeceğini söyleyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.